17-18 yaşlarındayım. Of'ta Rusların şu Sarıkamış faciasından sonra bir kolu Karadeniz'e bir kolu güneye gitmiştir Van Gölü'nün kenarına. Herkes zanneder ki Karadeniz sahilinde Ruslar hiçbir mukavemetle karşılaşmadı. Halbuki Baltacı Deresi'nde muazzam savaşlar oldu. Bu savaşlara katılan bir adam Halim Ağa, Çakıroğlu Halim Ağa, benim 50'de lise talebesiyken sağdı. Bir oflu arkadaş, gidelim şu adam bir elini öpelim dedi. Gittik. 80-90 yaşlar. O Baltacı Deresi'ndeki Ruslarla savaşı anlattı vesaire vesaire de o zaman Demokrat Parti çıktı. İşte Saraloğulları Demokrat Parti, Halk Partili, Çakıroğulları Demokrat Parti, o zaman çok gerginlik oluyor. Bunun üzerine bu bir fıkra anlattı. Bu tam Arap ihaneti meselesini halli fasletmeye medar olacak bir fıkradır. Herkes de beni çok sert konuşuyor diyor. Fıkra da bu işi biraz yumuşatır diye söyleyeyim. Diyor ki olmuş vaka. Bizim köyden bir çocuk askere gitti. Kurayı Yemen'e çekti. Yemen'e gidenler 10 senede dönemezlerdi. Şimdi bu Arap ihanetinde bize Yemenileri sürebilirler. Biz niye Yemen'e gittik? 1535'te Ümitburnu dolaşılmaya başlayınca 1498'de Portekizliler Cidde limanına baskın yaptılar. Onun için Cibuti ve Aden'e yerleşti Osmanlılar. Çünkü uzak doğuya gidiyorlardı. Bunlar hep uzun bahisler, girmiyorum. Şimdi Yemen'in onun için bir de mezhep farkından dolayı Osmanlı idaresine taraftar olmuyordu. Çünkü Zeydiye Aleviliğin bir koludu. Bu adam 10 sene sonra dönmüş. Selimiye'ye gelmiş. Tezkere bekliyor Harbiye nezaretinden. Gene Yemen'e veya başka yere göndermek üzere de yeni kura gençler gelmiş. Bu karavana taşımada bir genç çocuğa düşmüş. Kaşını gözünü benzetiyor, 10 senedir vatandan uzağım, nereden tanıyayım diyor. Ertesi günü gene karavana da o gençle düşünce diyor ki, ulan arkadaş ha bu karavanayı bir yere koy, sana bir şey soracağım. Bu bize Çakıroğlu Halim Ağa'nın anlattığı hikaye. Bu olmuş vaka, kendi köyünde olmuş. Ha bu karavanayı koy aşağı, sana bir şey soracağım. Buyur ağabey diyor. Diyor sen nerelisin? Genç diyor ki Trabzonluyum diyor. La Trabzon neresindensin? Trabzon deyince heyecanlanıyor. O da Trabzonlu. Of'tanım diyor. Biraz daha heyecanlanıyor. Ula Of'un hangi köyündensin diyor. Diyor ki Çifaruksa'dan. Biraz daha heyecanlanıyor. Çünkü o da o köyden. Ula eviniz nereye diyor. Mezarlığın başına diyor. Ula ananın adı Hava mıdır?
Evet diyor. Ula babanın adı İbrahim midir? Evet. Ey kurban olayım sana, biz kardeşimiz, küçük kardeşi büyümüş, askere gelmiş. İşte bugün Filistin'e yar olmak, o iki askerin biz kardeşimişiz diye öğrenmesi gibi yeniden İslam kardeşliğini öğrenmektir. Bu fıkrayı bütün Müslümanlarla birlikte yaşayacağız. O güne doğru gidiyoruz.